Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, çocuk örgülerinde örebileceğiniz sade, örülmesi kolay, hoş bir örgü öreceğiz. Bu modelimizi örgüye yeni başlayan arkadaşlar da kolaylıkla örebilirler. Örgümüz 4 ilmek, arada 2 ilmek, 2 ilmek, 2 ilmek, 6 ilmek, tekrar 4 ilmek katları olarak ilerliyor. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişim 3,5 numara. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüzü örmeye başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. 3 sırada haroşa örgü ördüm. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğim, 2 tane ters ilmeğim. 4 tane düz ilmek örüyorum. 4 tane düz ilmeğimiz. Kenar ilmeğimiz, 2 ters ilmeğimiz, 4 tane düz ilmeğimiz. 2 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek, 2 tane ters ilmek, 4 tane düz ilmek. 2 tane ters ilmek ve kenar ilmeğim. Örgümüzün ilk kurulumu arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi ördük. 2 ters ilmeğimiz, 4 tane düz ilmeğimiz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 4 tane de düz ilmek olarak örgü sayılarımızı belirleyebilirsiniz. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyim. Yine 2 düz ilmek, 4 tane ters ilmek. 2 tane düz ilmek, 2 tane ters ilmek. 2 tane düz ilmek, 4 tane ters ilmek. İlmek yerlerimiz belirginleşti arkadaşlar. Ön yüzünde de arka yüzünde de örerken ilmek yerlerimiz belirgin. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzünde ilmek yerlerimiz belirginleşti arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Burada 4 tane düz ilmeğimiz var. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi örüyorum. Tekrar şişimden çıkartıyorum. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Tekrar yanında 2 ilmeğim var, düz ilmeğim. Bir tanesini örmeden alıyorum. Diğerini örüyorum. Şişimden çıkartıyorum ve ilmek yerlerimizi değiştiriyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. 2 düz ilmeğimize geldik. 2 düz ilmeğimizde yine ilmeğimizin birini örmeden alıyoruz. Diğerini örüyoruz. Şişimizden çıkartıyoruz ve yerlerini değiştiriyoruz. Ve düz olarak örüyoruz. 2 tane ters ilmek. Yine 4 düz ilmeğimize geldik arkadaşlar. Bir tanesini örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Şişimden çıkartıyorum ve tekrar ilmeklerimin yerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Yine yanındaki iki düz ilmeğimiz, yine bir tanesini örmeden alıyorum. Diğerini örüyorum ve şişimden çıkartıyorum ve yerlerini değiştiriyorum. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine ilmek sayılarımız aynı belirgin arkadaşlar. 4 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 4 tane ters. Aynı bu şekilde ilmek sayılarımızın belirgin olarak sayılarına göre örmeye devam ediyoruz örgümüzün arka yüzünde. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Ön yüzünde yine kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine burada 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yerlerini değiştirmiyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Yine 2 düz ilmeğe geldim. Bir tanesini örmeden alıyorum. Bir tanesini örüyorum ve ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Bu iki düz ilmeğimiz arkadaşlar sürekli ön yüzünde yerlerini değiştireceğiz ilmeklerimizin. Yine 4 tane düz ilmeğimi örüyorum. 2 ters ilmeğim ve de kenar ilmeğim.
Örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde yine ilmek yerlerimiz belirgin. Aynı şekilde örmeye örgümün arka yüzünde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örgümüzü arka yüzünde ördük arkadaşlar. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik. Örgümün ön yüzünde yine kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine 4 tane düz ilmeğimize geldik arkadaşlar. Yine bir tanesini örmeden alıyorum ve ikinci ilmeğimi örüyorum. Şişimden çıkartıyorum ve ilmek yerlerimi değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Yanındaki iki düz ilmeğimizin de yine bir tanesini örmeden alıyorum. Diğerini örüyorum. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine iki tane düz ilmeğime geldim. Yine yerlerini değiştiriyorum. Örgümüzün ön yüzünde bu iki ilmeğimiz yerlerini sürekli değiştiriyoruz arkadaşlar. Yine 4 tane ilmeğime geldim. Birini örmeden aldım. Diğerini ördüm ve ilmeklerimizin yerini değiştirdim. Ve düz olarak ördüm. Tekrar örmeden aldım bir ilmek, diğer ilmeğimi ördüm ve ilmek yerlerimi değiştirdim ve düz olarak ördüm. 2 tane ters ilmek ördüm ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi aynı şekilde örüyoruz arkadaşlar. İlmek yerlerimiz belirgin. Arka yüzünde bir işlem yapmıyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün arka yüzünü de tamamladım arkadaşlar. Örgümüz bu şekilde ilerliyor. 4 sırada bir 4 ilmeğimize uygulama yapıyoruz. Buradaki iki ilmeğimizi de örgümüzün ön yüzünde her sırada ilmek yerlerini değiştiriyoruz. Örülmesi kolay bir model arkadaşlar. Gösterişli, kibar, hoş bir model.
Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olur, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.